Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugünü de güzel kapattık diyelim. Gün sonu ne görüyoruz? BIST yüz yüzde bir artı, Dow Jones yüzde yarım artı, S and P zirvesine devam ediyor. üç bin beş yüz bekliyorum orada. Daha sonra da düzeltmelerle birlikte üç bin altı yüze kadar gidecek bir potansiyel <laughs> var. Ben gülüyorum çünkü zirvedeki çalkantılar diyeyim ben. yüz puanın hiçbir önemi yok. Onu da gene belirteyim. Benim hedefimin yanında. Evet, gold yani ons altın. Bugün bir ons altın analizi yapacağım ve bugünkü seyri aktaracağım. Ee, başarılı stratejist arkadaşla yapmış olduğumuz gün içi değerlendirmeyi de paylaşacağım. Anı isteyen arkadaşlarımız var. Zevkle bugünkü anımızı da yaşantıyı da paylaşacağım. E, hareket tarzıyla alakalı ipuçları olacak. E, gold yorumunu kaçırmayın derim ilgilenen arkadaşlara. Bir de trade ve borsa anıları duymak isteyenler için de e, davranış anlamında, davranış psikolojisi anlamında işe yarar bir takım şeyler söyleyeceğimi düşünüyorum. Dolar endeksi hafif tepki vermiş. Şimdi borsayı açayım. BIST yüz nasıl hareket etmiş onu beraber inceleyelim. Saatlik mum karşımda. Mumlar daha doğrusu. Çok ilginç. Yani baktığınızda bir inanılmaz bir hareket var borsada. Bakın durum aynen şu. Bakın hareket W. Bugün tam burada yorum yaptım ve burada dedik ki borsanın güçlü bir tepki verdiğini söyledik. Gap'li bir açılış yaptığını, gün içerisinde zikzaklı saatlik ortalamasına biraz daha aşağı sarkıp ondan sonra bakın şunu, uzun çubuğu hatırlıyorsunuz. Geçen trade'de anlatmıştım ve siz, ben inanıyorum, yakaladınız bu uzun çubuk, yatay band ve bu hareketten sonra sert bir tepki, alt saatliğin altına sarktıktan sonra ve gap'i kapattıktan sonra sert bir tepki belli tahtalarda, özellikle ana tahtalarda o tahtaların neler olduğunu yakaladığınızı düşünüyorum. Ondan sonraki hamle yine pozitif seyredeceğini düşünüyorum. Yani borsada pozitiflik devam ediyor. Şurada düşen mahiyetinde de bakın. Şöyle bakıldığında şu bir anlamda şuradan düşen onayı da alınmış oldu. Trend çizgimiz de bu arkadaşlar. bin doksan noktasına kadar herhangi bir şu trendin altında bin doksan noktası kesin stop ama kısa vadede burası stop noktası olarak düşünülebilir. Sonuç gün içerisinde gün sonu pozitif bir kapanış ve alımlarla kapanış olacağını ifade etmiştik. Gün içi videomu izleme oranları biraz düştü. Herhalde işiniz var diye düşünüyorum. Halbuki E, izlemiş olsaydınız bugün gün içi hareketleri aynen bu şekilde ifade ettiğimi ve gün sonu pozitif kapanış olacağını belirtmiştim bir önceki videoda. E, İzleyen arkadaşlar faydalandı diye düşünüyorum. Yorumların altına da zaten bu şekilde bir yorum geldi. Benim beklentimin ne olduğunu biliyorsunuz. Süreç uzadıkça bakın şuradaki çizdiğim açı hedef uzuyor ve şu an için bin yüz altmış noktası eğer ki hızlı alım gelmez ve süreç uzarsa bin yüz seksene kadar gidebilecek bir potansiyeli beraberinde getirir. Şimdi benim çift yön analizim şu. Piyasalar ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz arkadaşlar. Yani olumsuz bir haber gelir. Bakın ben şu an pozitifin yirmi bir E M A'nın üstünde güçlü alımlar var. Ana tahtalarda alımlar var. Para girişleri olduğu belli. Teknik güzel. İyi bir çıkış yakaladık. Bakın bayrak formasyonunu andırıyor. Tabii bu ileride ne şekilde olacak onu da göreceğiz. O da ayrı mesele. Ama neticede şuradaki yapıyı oluşturma peşinde. E, fakat ben bu kadar mesela şuradayken de, şelale olurken de, hatta buradayken de, negatif yirmi birin altındayken de burayı işaret ediyordum size. Şurayı ve şu, burayı işaret ediyordum. Yani minimum burası kadar noktayı işaret ediyordum. Şimdi de oraya doğru bir hareket olmuş olsa da riski her zaman göz önünde bulundurmak lazım. O risk nedir? Kısa vadede şu trendin kırılımı ve altında saatlik kapanışın olması. İkinci risk nedir? Bu bölgeye kadar sarkma ve bu bölgenin kırılması. Mesela çok beklenmedik bir haber geldi ya da bizim bilmediğimiz bir durum oldu ve piyasa hızla aşağı aktı. İşte o, o riski ne yapacağınızı bilirseniz sadece ekrana bakıp izlemekle yetinmezsiniz, harekete geçersiniz. Ben bunu yaparken sadece size öğretmiyorum, kendime de bir anlamda not almış oluyorum ki gün içerisinde fırsat bulduğumda videoda nasıl analiz etmişiz, hangi durumda ne yapacağımızı belirtmişiz. Bugün gün içerisinde geri geldiğinde videodaki belirttiğim şey geri alım noktasıydı ve ben o videodaki analize uyarak e, yukarıda sattıklarımı geri alma şansım oldu. Dolayısıyla analizler bu anlamda önemli. Peki piyasa aşağı akacak olsa, olsa burada yapıyı bozacak olsa, mesela yukarıya çıkamadığını kabul edin ve burada ters bayrağa benzer bir formasyon yaptığını kabul edin. İşte bunların hepsi göz önünde bulunması gereken risk faktörleri. Yani sadece al, sadece sat olmaz. Yani ben burada videolarda yorum yaparken aynı zamanda size bir trade nasıl yapılır, hangi riskler göz önünde bulundurulur, nerelerde ne yapılır anlatmaya çalışıyorum. Yoksa buradan al, yani şuradan al diyelim. Buradan da sat. Bu benim tarzımda yok. Hiçbir zaman al ya da sat demem. Sadece kendi bakış açımı ve düşüncelerimi aktarmaya çalışırım.
Neticede gün içi pozitif kapanış yaptı arkadaşlar. Onu belirtelim. Şimdi hatırlarsanız şunu söyledik. Hiçbir zaman piyasa inerken de çıkarken de işte gerekli tedbirleri aldıktan sonra, kar realizasyonlarında stop olduktan sonra diyelim, destek bölgelerinden de girdikten sonra piyasanın içerisinde kalınır ve piyasanın yönüne doğru hareket edilir. Ve piyasa ile beraber devam edilir gidilir. Eğer ki piyasanın içerisine az da olsa girilmezse, yani portföyün bir miktarıyla, özellikle borsa yatırımcısı için söylüyorum, uygun yerlerden, destek bölgelerinden girilmezse fiyatlar bazen öyle yerlere gelir ki ta buralarda sizi, bizi, hepimizi ikna ederler. Yükselişe, çok daha yükselişe ikna ederler ve piyasada burada mal dağıtımı yaparlar. Tıpkı S and P'de bakın üç bin dört yüz, üç bin beş yüze dayandık. üç bin altı yüze kadar zorlayacaklar. Zikzaklı ama öyle düşünüyorum. Benim analizim öyle. Ve ben de izliyorum. üç bin dört yüz üç bin altı yüz arasında bakın yüzde beşlik, yüzde beşlikten de fazla bir marj var. O marjı yukarıya doğru iteleye iteleye kullanacaklar. Dolayısıyla aşağı mal satacakları zaman bunu tepe noktalarda çok çok güzel yaparlar. Mal alacakları alınacağı zaman da, piyasanın gideceği zaman da öyle bir korku salınır ki piyasada tüm analizler, analizciler aşağıları saymaya başlar. Yukarıya geldiğinde tüm analizciler yukarı hedefler vermeye başlar. Mesela buraya gelsek bin yüz altmış noktası, bin yüz seksen noktasına gelsek herkes bin iki yüz ve onun üstünde bin üç yüz noktalarını ifade edeceğini düşünüyorum ben. O yüzden piyasayı izlemek, doğru yerde pozisyon almak, saatlik ortalamanın da üstündeyken devam etmek ve o süreci başarılı bir şekilde sürdürmek ayrı bir maharet ister diye düşünüyorum. Şimdi biz de gün içi yorum yaptığımızda bir anlamda size destek olmak için yorum yap-, yapıyoruz. Onu belirteyim. Yani şu bölgelerden, destek bölgelerinden ve çalkantılardan, zikzaklı hareketlerden bir anlamda sizin etkilenmenizi minimize etmek için o yorumları yaptık. Kendimize de not mahiyetinde bir analiz yapmış olduk. Gün içi piyasada beklentimizin dışında hiçbir şey oluşmadı. Aynen beklediğimiz şekilde devam ediyor. E zaten makul, mantıklı olan şuradaki saatlik ortalamanın, bakın şöyle çizeyim, saatlik ortalamanın bu şekilde devam etmesi. Saatlik ortalama bu şekilde yukarıya doğru gidecek. Bu anlamda da şuradaki özellikle süper trend bin yüz on ikideki süper trendi kırdıktan sonra alımlar daha hızlanarak, güçlenerek devam edecektir. Yurt dışında bir bozulma olursa yurt dışı için belki yüzde bir ikilik daha bir pay var. Yani üç bin beş yüzü gördükten sonra ben piyasalarda bir kar realizasyonları göreceğimizi düşünüyorum. O da önümüzdeki hafta falan. Geri sayım evet. Yani iki, iki haftalık bir geri sayımım var S and P'de.
E, ama e, bu geri sayım esnasında bu iki hafta süre içerisinde zikzaklı yukarı beklediğimi de söyleyeyim. Ondan sonra zaten bir ciddi e, bir dalgalanma, sert bir e, kırılım bekliyorum orada. Onu da iki hafta, üç hafta belki uzatırlarsa onu da göreceğiz. Veya ne kadar uzatacaklarını hep birlikte göreceğiz. Zaten piyasadaki fiyat hareketleri onun haberini bize verecek. Yani piyasayı aktif izlediğimizde nereden kırılım geleceğini e, o analizi verecek. Epeydir S and P analizi yapmadım. Yani ara ara bundan sonra S and P'ye de ağırlık vereceğim. E, çünkü bizim piyasamızda, dünya piyasada etkileyecektir ama hemen de öyle bir etkilenmeyi beklemiyorum. Biz piyasaların çok çok gerisinde kaldık. Şimdi atak yapma sırası, güçlü durma sırası bizde diye düşünüyorum. Bundan sonra ilk belli kurumlardan haberler gelmeye başladı. Bu haberlerde pozitif yönlü başka kurumlarla da gelecektir. Çünkü pozisyonlar alındıysa eğer birileri tarafından ya da alınmaya başlandıysa o haberleri kullanırlar bir süre. Ondan sonra da tepe noktalarda da yine negatif haberlerle belki piyasayı bo- boğarlar. Hatırlarsanız arkadaşlar şu not meselesi gündeme geldiğinde hafta sonu bunun etkisinin piyasamıza önemli bir etkisinin olmayacağını ifade etmiştim. Ve işte notun negatif olması bile bizim piyasamızı bozacak bir faktör olarak değil. Çünkü kötü haberler piyasada genelde diplerde ve e, diplerde gelir, öyle söyleyelim. Burası dip midir? Onu da uzun vadeli düşünürsek buraları bizim piyasamız için dip bölgeler diyebilirim. Belki tam dip için konuşamam ama dip bölgeler diyebilirim. Dolayısıyla yatırımcı için yüzde on aşağı, yüzde on yukarı, yüzde yirmi yukarı çok bir şey değişmeyecektir. Piyasalar eğer ki trendine girecek, girdiklerini, gireceklerini düşünürsek, yani bir altı ay sonrası için belki konuşalım. Bu süre zarfında uygun tahtalardan pozisyon alınması ama uygun, ucuz, hesaplı tahtalar için konuşuyorum bunu. Uzun vadeli yatırım yapacak olanlar için değerlendirmek lazım. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeceğim şey bu. Endeks bazında ben bizim piyasamızın yüzde on aşağı, yüzde on yukarı beklentim bu. Yani şu an için. Ondan sonraki süreçte ise bu dar bantı kırıp potansiyeli son derece yüksek, özellikle de belli geri kalmış, geride kalmış tahtaların çok yukarılara gidebilecek bir potansiyel taşıdığını, dolar bazlı hem de ciddi değerler kazanacağını ifade edeyim. Bunu sadece moral vermek için söylemiyorum arkadaşlar. Yani bunu mantıken söylüyorum. Artık yapılar, orta vadeli yapılar son bu altı ay içerisinde oluşacak. Yani ben bunu zaman zaman size analizlerimde hatırlatacağım. Bazen her gün belki hatırlatacağım. Her akşam analiz yaparken hatırlatacağım. Ama bunun anlamı şu demek değil. Yani paranın tamamıyla yatırım yapmak değil. Benim kendim yaptığım şey Parçalı alım yapıp doğru tahtalardan, uygun yerlerden de gene trade'den de geri kalmıyorum. Yani on parça aldıysam direnç noktalarından, kar gördüğüm yerlerden gün içi yüzde dört, yüzde beş yaptıysa belli yerlerden tahtalardan çıkmak, gün içi geri çekilmelerde de tekrar aynı tahtaları yerine koymak, aynı miktarda olmasa da bir miktar az da olsa neticede bazen daha fazlası geride kalmış tahtalar için yerine koymak ve gün içi trade'le de pozisyonumu taşımak ve kar oranımı artırmak benim hedefim bu. Bunu da analizlerimizle zaten piyasa yukarı gidecekse yukarı yönlü, aşağı gidecekse de kar alıp ya kenarda çekilmek ya da aşağı yönlü portföyü zenginleştirmeye çalışıyoruz, öyle söyleyelim. Yani neticede hepimizin amacı belli miktarda ailemize, Türkiye ekonomisine katkıda sağla, katkıda bulunmak, katkı sağlamak. Bunun için de kuvvetli bir irade, sağlam bir strateji gerekir. Ara ara ben stratejiden bahsediyorum ki bugün ons altını yorumlayacağım. Ons altını yorumunda stratejist arkadaşın yapmış olduğu son derece akıllıca hamleleri özellikle F X piyasalarda işlem yapan arkadaşlar için aktaracağım veya V I O P'da işlem yapanlar için. Ama bu arada da tabii bu iş, bu F X'te yüzde doksan dokuz insanların kaybettiğini düşünürseniz bu, bu, bu alanda yatırım yapan, yapmayan kişilerin de bu alana pek merak sarmasını da istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Hisseler acemi yatırımcı için, piyasaya yeni girmiş kişiler için, hatta bazen bırakın acemileri, profesyoneller için bile kazanma oranı daha yüksek olan yatırım yerleridir hisse alanında. Çünkü orada bir maliyet azalt, doğru hisseyi seçerseniz bir hesap ayarlaması yapmanız gerekmez. Çünkü kaldıraç kullanılmadığından dolayı paranız kadar alırsınız. O parada sıfırı tüketmez. O yatırım yaptığınız şirket batmadıkça diyelim ve sürekli ciddi geri çekilme yapmadıkça, onun için de zaten uygun, hesaplı, temeli sağlam tahtalara düşünüp uzun vadeli yatırım yapmak en sağlıklısı. Uzun vadeden kastım da yani minimum iki yıl, üç yıl ve beş yıl diyeceğim ben. Çünkü geçmiş iki buçuk yıl yataydaydık. Artık o yatay bant dediğim gibi bu son altı ay içerisinde bitecek diye tahmin ediyorum. Yani teknik olarak hala işte zikzak piyasada şu an için devam ediyoruz. Yaptığımız şey de yukarıdan bizim, biz ne yapıyoruz? Yukarıdan sat, alttan al. Yani yaptığımız şey şu an için bu. Buradan şimdi aldık. Bakalım nereye kadar, işaret ettiğimiz yerlere kadar piyasayı taşıyacaklar mı? Onlar taşırsa biz de onlarla birlikte gideriz. Onlar geri dönerse biz de onlarla birlikte döneriz ya da kar alır kenarda dururuz. Ama önemli olan piyasaya nereden girdiğiniz. Bu tepe noktaya geldiğimizde ben buradan girip, girip onun riskini uykusuz geçirecek geceler istemiyorum. Doğru yerlerden girip şimdi de ortalamanın üstüne attı. Doğru yerlere kadar terse düşmeden malı taşımak en sağlıklı yöntem. Ne şimdiye kadar hep söyledim arkadaşlar. Şimdiye kadar benim analizlerimde beni orta ve uzun vadede izleyen arkadaşlar var. Çok geriden beri izleyen arkadaşlar var. Ne tepelerde çok pozitif olur, boğa yorumu yaparım ne de işte piyasalar sat verirken çok negatif olur, ayı yönlü yorum yaparım. Piyasa döndüğünde ya da dönmek üzereyken ben o sinyali aldıysam bazen en dipte piyasa dönecek diye yorum yapar, tepki gelecek diye yorum yapar. E, kendim de ona göre davranırım. E, ki yatırımcı da bence böyle olmalı. Tepe noktalardan da risk azaltıp, ki burasını geçerse de onu da anlatırım. Yani kural gereği. Burası geçerse yeni trende doğru adım yapar. Fake olmamak kaydıyla, ki bazen de fake oluyor. Fake hareketleri de zaman zaman söylüyorum ben. Dolardaki son işte haftalık kapanış altı kırkın üzerinde olması bir fake hareket demiştim. Altında yine beş yüz doksanları bulan, ons altında iki bin yetmiş beşleri bulan haftalık kapanışın fake olma ihtimalini o hafta daha fake olduğu zaman söylemiştim, iki binin üstündeki kapanışı. Ki ondan sonra da zaten e, hareketler farklılaşıyor. Fake hareketler de yani ayırt edilebilir. Onu da belirtelim. Şimdi sözü de çok uzatmadan bakalım bizim hesabımız tutacak mı diyelim. Tabii bu bir, şunu da ifade edeyim. Yani atma tutma meselesi değil, teknik olarak yapısal anlamda nereyi gösteriyor? Ee, onun meselesi. Bu arada da bizim ismimizle alakalı fikir, fikirlerinizi de söylerseniz Psikoanaliz Akademi ismini yapısal analiz diye mi çevirsek diye aklımdan geçiyor. Böylece de piyasaya bizim de bir katkımız olur. Yapısal analiz yöntemini piyasada kendi kullandığım yöntemi piyasada bir duyurma ve insanların kullanmasını sağlama ya bir araç sağlamış olur, bir yöntem sağlamış oluruz piyasa için. Yani bu yöntemle başarılı olunabileceğini geçmiş videolarda defalarca örnekleriyle gösterdim. Böylece de bir isim mahiyetinde de bir katkımız olur ve bu yöntemin yaygınlaşması insanlar tarafından en azından başarılı öngörünün sağlanmasında bu tekniğin de trendlerle beraber, trend ve indikatörlerle beraber fayda sağlayacağını düşünüyorum. İndikatörlerin tek başına yetmediğini ve herkesin elinde olan bir indikatörün çok da fayda sağlamayacağını onu belirteyim. Yani çünkü herkesin elinde o indikatör var. Herkes görüyor ama yapısal anlamda herkes o yapıları önceden kestiremiyor arkadaşlar. Onu belirtelim. Yani piyasanın havasını teneffüs etmek de ayrı bir maharet ister. Onu belir- onu söylemek istiyorum. Yani piyasanın gideceği yönü gün önceden görmek, fark etmek ancak gerçekte iyi bir analizcinin ve iyi bir trader'ın yapacağı iş. Ki bu anlamda da piyasada gerçekten çok başarılı hem analizcilerimiz var hem iyi trader'lar var. Onu da biliyorum ben. Hem de çok başarılı kurumlar var. Onu da ifade edeyim. Şimdilik piyasalarda değişen bir şey yok arkadaş, arkadaşlar. Dünkü yorumumuz neyse aynı yorum güçlü bir şekilde atakla devam ediyor. Bu güçlülükten kastım şu değil. Yani her gün yüzde iki buçuk üçlü bir çıkıştan bahsetmiyorum. Ama zaten e, genelde toplama dönemleri böyle yüzde birlik e, yukarı, yüzde yarım aşağı, yüzde birlik yukarı, yüzde yarım aşağı olur. E, belli bir noktaya geldikten sonra o atlamalı kaçış e, mumları oluşur. Onu da belirteyim. Yani gap'li açılışlar belli bir yerden sonra olur. E, şimdilik zaten işte tepe, dip nokta, şuradaki trendin dip noktasına yakın olduğumuzdan bundan daha fazla da bir güçlü alış şu an için beklemiyorum. Ancak işte yüzde birlik bir gap'li açılış yapıp gün içerisinde yarım geri çekilip tekrar yüzde bir, bir buçuk yaparsa, ana tahtalarda kıpırdama olursa biz buna güçlü alış şeklinde yorum yapacağız. Şu an için böyle. Yani çünkü daha henüz o dediğimiz trend piyasasına girmedi arkadaşlar. Onu da ayrıca belirtmiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Benim söylediklerime yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Ama bu grafikleri nasıl okuduğumuzu, hangi hedef değerleri neye göre belirlediğimizi öğrenirseniz kendi yatırım yapacağınız tahtalarda ona göre kararınızı verir. Doğru adımlarla bol kazanç sağlayacağınızı e, tahmin ederim. Yani öyle en azından temel olarak onu belirtmek istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.